Hepinize merhaba arkadaşlar, yani FatihLo Gamers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeniden video çekiyorum ama bu sefer ne oynuyoruz biliyor musunuz? Minecraft Minecraft oynayacağım arkadaşlar ve dışarıdayım. Neden böyle bir çılgınlık yaptım bilmiyorum. Yani evet arkadaşlar, şimdi ben harita kurayım falan filan. Harita kurarken geri açarım. Arkadaşlar şu an haritayı kuruyorum. Ha bu arada şimdilik karakterim birazcık kötü olabilir. Ben yakında e, karakter şey yapma e, söyleyen adını. Karakter satın alma modu kuracağım. Allah yanlış şey getirdik. E, onda arkadaşlar şey yapabiliyoruz. E, söyleyen adını. İşte kostümümü, karakterimi değiştirebilirim. Koordinatlar gösterilsin, ne olur ne olmaz. Haritam olsun. Ama böyle ölünce eşyaların şey olsun falan, onları istemiyorum. sekiz chunk yeter. Hilelere gelelim. Ya hilelerde bir şey açmayacağım zaten arkadaşlar. Ben hemen haritayı kurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden açtım. Şimdi oluşturuluyor. iki saattir basıyorum. Yeni açıldı. Hadi bakalım. Arada bir açıp açıp gelirim. Evet arkadaşlar, biraz güçlü. Bu arada like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone de olun ha. Ee, arkadaşlar yorum da atın. Bakın e, atın yani. Yorum atın. Ben yorumları açacağım. Orada e, bu videoyu paylaştıktan böyle bir gün iki gün sonra e, ya en fazla yarına kadar bir gün boyunca e, yorum atanlara kalp atacağım. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, haritamız açıldı bu arada. Böyle şunu da şuraya alalım. Evet arkadaşlar, haritamızı oluşturduk. Aa, karakter yapmış mıyım ben? Kurmuşum arkadaşlar, ben kurmadım sanıyordum, kurmuşum. Hop atlayalım bakalım. Benim bu haritada işim yok. Hayır. Of. Son anda fark ettim. Parkur Kings. <laughs> Arkadaşlar e, en sevdiğiniz parkurcu, yani Minecraft'ta parkur oynayan kişi kim? Aşağıya söyleyin. Yorumlara yazın. Şimdi, aa, köpke. Şimdi hemen odun kırıyoruz arkadaşlar. Ben birazcık odun kırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık topladım. Bu arada e, şu fidanları falan toplayıp kendime böyle minik ağaçlardan bir yer oluşturacağım. Orman. Oraya yani kendi ormanı yapacağım. Kendi ormanımı yapacağım. Böyle bazenleri video çekmeden böyle bakacağım neler var neler yok diye. Şimdi birazcık gezinelim bakalım. Bir tane balta yaptım arkadaşlar. Baltayla böyle fıtı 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 fıtı. Kolay oldu. Arkadaşlar bu arada hangi oyunu en çok seviyorsunuz? Birden beşe kadar sıralayarak yorumlara yazar mısınız? Yazarsanız çok mutlu olurum. Çok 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 mutlu olurum. Evet, burası çok hiç düzlük bir alan değil arkadaşlar. Pek ben burayı sevmedim.
O ne lan? Ha şeymiş. Odunmuş arkadaşlar. Odunu şey sandım. Ee, kovan. Hadi bakalım yürüyelim yürüyelim. Fıtı fıtı fıtı. Ya arkadaşlar hızlandırma modunu yapmayı unuttum. Önceki kanalımda yapıyordum da. Ee, şimdi nasıl yapıldığını yorumlarda yazar mısınız? Ben nasıl yapıldığını unuttum ya. Biraz eskiden hatırlıyordum. Ama şimdi birazcık kötü oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ha şu arkadaşlar şu şuraya kazacağım. E, Allah, ben niye bu kadar gittim? Uhu. Arkadaşlar bir dakika hemen. Evet arkadaşlar geldim. Hadi bakalım ilerleyelim. Arkadaşlar ben düzgün bir alan bulayım geliyorum. Arkadaşlar geldim ama girdiğimde şöyle bir şey buldum. İki saattir geziyordum. Düz bir alan bulmak için. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir alan buldum. Çok büyük bir Allah. Çok büyük bir mağara. Buraya girilir mi sizce? Arkadaşlar bu arada birazcık ses olabilir. Ee, arkadaşlar bu bölüm birazcık kısa olabilir bu arada. Dışarıda olduğum için internetim aş. Şimdi Minecraft internetli değil diyebilirsiniz ama ben buradan çıkışta da internetsiz bir yere gideceğim. O yüzden yayınlamak uzun sürecek. Oh, düşüyordum. Evet arkadaşlar şimdilik böyle olsun. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu bölüm birazcık kısa oldu. İkinci bölüm e, ikinci bölüm bugün bunun telafisini yapacağız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.